Parayla olan ilişkinin ardındaki bilimi anlamaya devam. 1979'da psikolog Daniel Kahneman ve Amos Tversky tarafından geliştirilen beklenti teorisine göre parayla ilgili beklentilerinin banka hesabındaki para tutarıyla ilgisi yok. Parayla ilgili kararlarını paranın sende yaratacağı faydaya ve maliyete göre veriyorsun. Yani mesele özünde cüzdan değil psikoloji. Beklenti teorisine göre insanlar parayla ilgili kararlarını banka hesaplarının boş veya dolu olmasına göre değil, zihinlerinde belirledikleri bir referans noktasına göre verirler. Örneğin altın yatırımım Silivri'de bir dönümlük arsa alma noktasına geldiğinde altınları satıp arsayı alacağım. Burada referans noktası Silivri'de hayal edilen arsaya ulaşmak. Bir diğer psikolojik etmen şu: İnsan zihni kayıplara kazançlardan 2 kat daha fazla duygusal tepki verir. Çok paramız olsa da kaybetmeyi sevmeyiz. Ve son olarak kazanç ve kayıp tutarı büyüdükçe parasal kayıp ve kazançlara karşı duygusal hassasiyetimiz azalır. Sözün özü, satın alma, yatırım gibi parayla ilgili kararlarımızı matematiksel faydayı odağa alarak rasyonel bir yerden değil, psikolojik kayıp kazanç algımıza göre veriyoruz. O yüzden batmaz denen şirketler bir gecede batıyor, çıkmaz denen şirketler en değerli marka değerlemesine sahip oluyor. Sizin şirketinizde harcama ve yatırım kararlarınızı en çok etkileyen faktör nedir?